Yıldırım atan mızrak yapma. Evet arkadaşlar, bugün yıldırım atan mızrak yapmayı göstereceğim size. İlk olarak bir tane böyle mızrak alıyorsunuz. Sonra şuradan geliyorsunuz. Tabii şuradan bir örs almanız lazım yapmak için. Sonra şuradan bir büyülü kitap alıyorsunuz. Şurada büyülü kitabın adını da söyleyeceğim alırken. Aşağılarda biraz bulmanız zor olabilir. Buralardaydı. Evet, yönlendirme yazıyor gördüğünüz gibi. Sonra o yönlendirmeyi alıyorsunuz. Buradan böyle bunu bastığınızda şimdi arkadaşlar biz şimdi de etkisini göstereyim ama ilk önce bunun için yağmuru açmanız lazım ve sadece bu gök gürültülü fırtına oluyor. Gelsin. Gelmesini bekleyelim. Evet. Şimdi bir yer, bir de bunda bir diyelim ki bir hayvan alalım mesela. Şuradan bir kedi, vahşi kedi. Görün, bakın, izleyin. İşte böyle. Bir de bunda Creeper'ın da çok güzel bir etki ediyor. İşte size onu göstereceğim şimdi. Çok beğendim ben bu şeyi aslında. Siz de görmüşsünüzdür. Görmeyenler de vardır belki. Ha, nerede Creeper? Ha, işte burada. Creeper'ı koyuyorsunuz, bakın izleyin. Bakın kalkan oluşturuyor. Ve bu normal Creeper'dan daha iyi, daha geniş patlıyor ve çok güçlü patlıyor. Benim full hayatta kalmada full zırhım varken bu var. Bunu yapmıştım ben. Sonra full zırhımda normal Creeper hiç can götürmedi ama bu yarım canımı götürdü arkadaşlar. Evet. Bugünkü videomuz da bu kadar. Görüşürüz. Hoşçakalın.